Herkese merhabalar. İlkay'ın lezzetli mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bağımlısı olacağınız, üzerinde muhteşem sosu, yumuşacık dokusu ile dilim dilim yedirtecek, lezzetiyle damaklarınızda iz bırakacak soslu elmalı kek tarifi hazırlayacağız. Tarife geçmeden önce kanalıma ilk defa geliyorsanız ya da kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Karıştırma kabımızın içine bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilyayı ekleyelim. Mikser yardımı ile homojen bir karışım elde edene kadar çırpalım. Çırpma işlemini bitirdikten sonra bu harcımızdan bir su bardağını alalım ve buzdolabına kaldıralım. Hamurumuzun üzerine üç adet yumurtayı ekleyelim ve mikser yardımıyla güzel bir şekilde çırpmaya devam edelim. Çırpma işlemini bitirdikten sonra iki su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullandım ben. Unumuzu ekliyoruz. Üzerine bir paket kabartma tozunu ekleyelim. Çırpmaya devam edelim mikser yardımıyla. Hazırlamış olduğumuz kek harcımızı kelepçeli kalıbımızın içine güzel bir şekilde yerleştirelim. Eğer sizin kelepçeli kalıbınız yok ise borcamada yapabilirsiniz aynı işlemi. Bu sırada elmalarımızı hazırlayalım. Ben iki adet elma kullandım. İlk öncelikle elmalarımızın ortadaki çekirdeğini çıkartalım. Kabuklarını soyalım. İnce ince dilimler haline getirelim elmalarımızı. Dilimlerken elmalarımızın ince olmasına dikkat edelim lütfen.
Hazırlamış olduğumuz elmalarımızı kelepçeli kalıba aldığımız kekimizin üzerine güzel bir şekilde yerleştirelim. Üzerine kırmış olduğum bir küçük kase fındık parçalarını serpiştirelim. yüz yetmiş beş derecelik fırında yaklaşık ben otuz beş dakika pişirdim. Nar gibi kızaran kekimizi fırından çıkartalım. İlk on dakika sıcağının çıkmasını bekliyoruz. İlk on dakika bekledikten sonra ayırmış olduğumuz sosumuzu kekimizin üzerine her yerine eşit gelecek bir şekilde sosumuzu döküyoruz. Hazırlamış olduğumuz soslu elmalı ıslak kekimizi bir saat dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra kelepçeli kalıbımızdan kelepçeyi çıkartalım. Daha sonra servis tabağına alalım. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve denemeyi, denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu tarifimizin de sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.